İnşallah. Şöyle bir
Ben sana ben sana inanıyorum kanka.
İnanmaktan daha fazla olup bana bir destek versen diyecektim de.
Nasıl bir şey istiyorsun? Ben şu an Pers sınırında tanklarımı bozuyorum. Şey toplarımı falan.
Allah sabrını verir sana.
Aa, Kırım'ı aneksleyebileceğim galiba. Kırım? Aneksleyemiyorum. Yasin bana birazdan okkalı bir sövecek ama.
Sen ne işe yarıyorsun ha? Ne işe yarıyorsun?
<laughs> Neyi başaramıyorsun? Neyi başaramıyorsun?
Neyi başaramıyorsun sen ya?
Al ulan üç bin. Lan üç bin support ekipmana da tav olursun be. Al ulan bin de top. Kırım'ı beslediğim kadar kendi askerlerime yatırım yapsaydım yeni bir ülke kurduydum ya. Allah razı olsun. Evet, İspanyol artık çökmeyi planlıyor mu? Vallahi tek savaş bası İspanyol kanka. İspanyol'u devirirse var ya herif. Üf. Elimi kana bulamadan savaş kazanmış olurum.
Adamı feedlemiş oldum, beslemiş oldum. O ne yapıyor öyle ya?
Yo, ben gideceğim şimdi Pers'i salacağım. İspanya'dan toprak alacağım. Bir de İspanya'nın orada gelişeceğim.
İnşallah. Oğlum ilerlemek istemiyorum. McDonald's seksisi yiyeceğim. Bana ne toprak verecekler ki? Kanka galiba seni paslamayacaklar bile ama.
Kanka ben de öyle bir şey hissettim ama sanki aşağılardan böyle bir bir yerleri bir papıtladılar, şey yaptılar. Şş, bir kere Naples Türk toprağıydı oğlum. Hey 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 hey. Ha, hiçbirini alamıyorum. Kanka ben boku yedim.
Pasla bakayım bir tur. Dur pasla bakayım. Belki bir şey verirler.
Dur Pers'i biraz alayım da. Lan en azından Pers'i kurtarayım lan. Ne yaptılar kanka? Bütün Fransa gitti bu arada.
Cici.
Naples de gitti.
Cici. Sen gene tuttun da kaldın ama. <laughs>
Hayırdır kardeşim, en azından Pers'i aldım. Bak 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 bak. Galiçya'dan giriyorum, Galiçya'dan. Nasıl taktiği oradayım? Saniyede. Gördün mü? Şekli kes.
yüzde iki yüz McDonald's debuff'ı ye de ben Rus'a dalmıyorum McDonald's debuff'ı yiyeceğim diye. Fazlanı böyle dalacağım.
Bir tur paslayın lan. Adam galiba hakkından feragat etti lan. Etmemiş. Etmemiş yaz.
Yukarıda Netherlands var.
Netherlands kaldı ya.
Aman be, alın nerenize sokuyorsanız sokun.
Paris'i papıtladı. Fransa'yı papıtladı.
Ben İspanya'ya ilerledim yani, bu başarımı saymayacak mıyız? Non-Aggressive Pakt'ı sildiler mi? Bana mı öyle geldi?
Evet.
Birazdan da beni silecekler galiba Yasin.
Allah inşallah.
X-Men son direniş ulan.
O İspanya <laughs> şimdi şey diyorum değil mi? O İspanya'yı almayacaktı.
Yasin.
Ne var lan, ne oldu? <laughs> Hayır.
Yasin.
Ne oldu?
Gel gel benle, benle aynı faction'a gel. Bir şey diyeceğim.
Atamıyor ki Justify.
Bir fikrim var Yasin.
Hı hı.
Bana dal. Beni papıt olarak al. Sonra hep beraber Avrupa'ya girelim.
Yani alayların var mı?
Hayır yok. Sadece çocuklarım var. Onların da hiç askeri maskeri yok bak. Çekiyorum askerleri Rus sınırına. Bana dal, bana bana.
Hı, olur.
Bana dal, beni puppet yap. Olduğum gibi bırak ama.
Öyle yapacağım ya. Toprak almayacağım.
Sonra gel ikimiz beraber Batı'yı devirelim.
Hiçbir şeyle karışmayacağım.
He.
Tamam, ben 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 fikir okeyim. Ama feed demek yok savaşlarda, bak sana güveniyorum.
Tamam kanka, şey yapıyorum ben zaten şu an. Ee, yol basıyorum Batı'ya gireceğiz diye.
O, o çok önemli. Çok fazla tank ordusu getireceğim oraya.
Tam full yola verdim kanka her şeyi.
Sen bana Justify atsa lan benim üç yüz yetmiş beş gün.
İyi, acıma erken son ver. Benim papıtlar da sana bağlanacak değil mi?
Evet, hepimiz hepimiz bir olacağız. Olmadı onları toprak olarak alırım ya.
Bence onları toprak olarak al.
Bir, bir işe yaramıyor zaten.
Aynen.
Baksana senin, senin sınıra kaç ordu geliyor.
Görüyorum kardeşim. Ben senin himayene girmek istiyorum artık ağam. Bu çocuklar beni yıprattı. Ömrümü çürüttüler, ömrümü. Bitirdiler beni.
La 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 Pixipo, ben şöyle bir kırk sekiz ordu daha getireyim şöyle.
beş x'e aldım yiğidim.
Eflak Boğdan bizim vasal arkadaşlar. Vasal vasal. Çocuk bizim.
O da artık benim.
O da yani artık Yasin'in çocuğu, aynen öyle. Lan sivil fabrikalarımı falan yeme de.
Yok yok, hiçbir şekilde almayacağım hiçbir şey. Ben tank o da tanka basmaya gidiyorum kanka. Tank basıyorum.
Benim manpower'ım niye azalıyor?
Bilmiyorum. Benim gittikçe artıyor.
Artması gerekirken. Benim bir azalıyor bir artıyor.
Ne galiba isyancılar emiyor onu.
Açım galiba ya ondan.
Orada bir seçenek.
Ordular açlıktan ölüyor ya orada. Ama full şeyi basıyorum kanka.
E sen şey yap, şu yolu ayarla. Ben çünkü çok fazla ordu getireceğim. Beslenemezsek biz öldürürüz orada.
Yolu ay, sen bak ben yol basıyorum oraya.
Ben de basacağım.
Ee, sen de şeye bas. Aa, Diktatör Rusya'yı da al. Sweden'a Sweden'a dayan bütün cephelerden yardıralım.
Öyle yapacağım ya. Litvan Poland var ya, Litvan Poland. Onların elinde değil herhalde, Faction'da değil.
Yok değil de alırlar büyük ihtimalle ya.
Ben
Bağımsızlık mı? Kadircan böyle iyiyiz ya. Çin sana dalacak. Bu fikre nereden kapıldın?
<laughs> Nasıl ya? Bir dakika.
Hayır yani bu, bu fikre nereden kapıldın? Ben onu anlamış değilim. Çin'in bana dalmak gibi bir niyeti yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani.
Kesinlikle.
<laughs> Evet onlar Brandenburg'u falan yiyorlar kanka. Tek kalanları yiyorlar orada.
Biz bence Mughal Empire iki K K M'de aldık.
Mughal Empire Avrupa'ya daldı yiğidim.
Lan sen mal mısın?
Kanka beni puppet al. Gidelim şu malı dövelim. <laughs> Öyle topyekun gidelim karşıya.
<laughs> Aynen. Bunu arkada bırak. Bunu, bence şu diğerleri içindekileri dövelim kanka, içimizdekileri tek tek. Ona dönüp şunlara çakalım. Tek vücut Asya olalım.
Aynen aynen.
Hızlı bir arttırsana ya.
Beşlediydim.
Düşmüş geri, bilmiyorum.
Dejavu. İtemlerimin kaçta kaçını alacağım peki? Yani alıyorsun.
Hiçbir şey, hiçbir şeyini almayacağım.
Öyle bir seçeneğin var mı?
Evet. Almayacağım kanka, sana niye dokunuyor?
Eyvallah kanka. Çünkü ben seninle bir olup bu batıyı kırmaktan yana taraftarım.
Başlat.
Bir saniye canım.
Oradan ne? Etiyopya'nın oraya çek. Ben Etiyopya'yı çağırmayacağım.
Da benim ordular Avrupa'da ya. Avrupa'nın oraya kadar ilerlersin işte tek tek.
Tamam.
Hayırdır lan? Seni Avrupa pakta alıyor değil mi? <laughs> Gel de Osman'ı beraber dövelim diye.
Arkadaşlar Çin bana dalmaz bir kere. Bak adam ilerliyor mu topraklardan? İlerlemiyor bile. Lan versene agresif hücumu.
Niye ilerlemiyor bunlar? Şu an niye ilerlemiyorlar?
Abim bir maden suyu açsana bana ya, sana zahmet. İlerlemiyor mu?
Evet, ordular tövbe estağfurullah dedeye vurmayız diyor.
Agresifi alıp vursana lan. Bak bende McDonald's eksisi de var. Oh. Bara pam pam pam.
Bilmiyorum.
Benim manpower'ım niye azalıyor peki hala? Askerler açlıktan ölüyor çünkü. Low supply.
Olay hala çözmüş değil mi? Benim ordular savaşmıyor. Kanka bu mod bozuk ya.
Katılıyorum.
Ben İstanbul'a doğru ordumu çekiyorum. Ne oluyor be?
No Division Limit modu en güzeliydi bu arada ya.
Aynen dayıyordum şey division'ları çatır çutur.
Hesaplı. Helal be. Ve Alazaka abi söylemeyi unuttum. Sana e, Paradise edit yaptım. İzler misin yayının sonunda? Ben video izlemiyorum kankam ya. Papıtları savaşa mı çağırayım? Ondan dolayı mı? Gelmiyorlar ki bazıları. Bence alakası bile yok ya. Sadece Yasin'in işini zorlaştırır.
Yani onlar da kapitüle etmek zorunda kalırız. Ben Etiyopya'yı çağırdım kanka, o seni tek tek siege'lesin ya.
Sen de İstanbul'a doğru gelmeyi unutma.
Ben öyle yapıyorum zaten şu anda.
Ben peki sana peace veremiyor muyum?
Başkentini almadan veremez.
Yok, kahveyi falan banlayabiliyorum.
Kahveyi niye banlarsın ki?
Kahve içmeyi yasaklıyorum ulan. Politika puanım bol gelmiş ellam.
<laughs> Evet. Ha onu unutmuşum. <laughs> Ben senin ülkeyi bölmeye çalışıyordum hemen arkadan arkadan.
Ve Sedenas, selamun aleyküm Sametçim, hayırlı yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum efendim, keyifli seyirler. Ee, nasılsın Yasin'e dikkat et, dünü unutma, sevgiler demiş. Şu an Yasin burada, sıkıntı yok. Geliyor İstanbul'a doğru geliyor, Trabzon'a uğrayacak, oradan şey yapacak, devre alem yapacak, geliyor.
Nasıl biliyor beni ya?
Geliyor kanka, yani artık insanlar alıştı bence senin benden acı çektireceğine bana. Neyse, söz konusu bana acı çektirmek olunca ortak bir kanı var. Böyle ortak bir şey var. Sniper Elite'de de ben sana acı çektireceğim ama.
Hayır. Bir misyon otuz defa yapmayalım lütfen.
<laughs> Ladakh mı bitti? Daha beni bitirememiş herif ya.
Şunu da şu arada yutalım da. <laughs>
Ya şu savaşı kazanır mısın artık?
Geliyoruz. O topraklar,
yüzde üç diyor daha. Ne yüzde üç ya? yüzde dört Defenders kazanıyor diyor. E,
toprakların çöp, ben ne yapayım babuş?
toprakların mı çöp?
Evet.
Senin orada sanayi devrimi ella.
Evet. <laughs> Şu anda sanayi devrimi. Ben her yere yol bastım şu anda. Her yer yollu benim.
Kanka yollu olan burada bence sadece sensin.
Hmm. Oğlum Trabzon'u ihmal etmeyin. Trabzon'dan geç.
Trab- Trabzon'a uğra kanka, muhakkak uğra.
Selam verelim Trabzon.
Şunu beş x'e alalım da be.
Merhabalar.
Senden önce beni Avrupa yemesin de.
Yok yok, geliyoruz geliyoruz. Bak yavaş yavaş ilerliyoruz.
Kankam Sniper Elite iki Remastered'ın e, co-op oynama seçeneği mevcutmuş.
Ama çok yavaş.
Sniper Elite iki Remastered'ı oynayacağız e, yayında beraber. Bugün zaten Mount and Blade Warband oynadık. Mount and Blade Warband'dan sonra Hearts of Iron dörde geçtik. E, şu an bu arada kendimi şeyden dolayı kapitüle ettiriyorum. Beraber hani e, Big Boss'la savaşalım. United States of e, Europe var burada. O oyunun Big Boss'u artık yani. Adamın e, askeri fabrikası falan filan çok çok fazla, askerisi sivili. Herif şey gibi bir şey yani. Amerika gibi bir şey oldu Vanilla'da. E, o yüzden hani onu yapıp yenip o şekilde final yapmayı planlıyorum. E, bununla beraber Sniper Elite iki oynayacağız Yasin'le co-op olarak. Yakında Ark'ın üçüncü sezonu başlıyor. Bilgisayar upgrade'i de yaptım. E, hem bilgisayar upgrade'i hem S S D falan böyle yani e, çok çok daha verimli bir üçüncü sezon geçireceğiz diye düşünüyorum. D L C haritalarından birinde oynayacağız. E, bununla beraber e, bir de dört tane hikayeli oyuna Türkçe'ye mi hazırladı bizimkiler sağ olsun. Yani benim kullanabileceğim şekilde. Ee, yakında hikayeli oyunlar da gelecek. Ama oyunlar hakkında spoiler vermeyeyim. De her biri birbirinden farklı. Böyle e, kimisi birazcık daha fantastik, e, kimisi birazcık daha böyle bada bada mermiler yağdırıyorsun. Bazısı macera odaklı, bazısı hikaye odaklı. Yani kiminin R P G unsurları falan çok böyle. Yani e, güzel bir yapım bizleri bekliyor olacak. Super Mario en güzeli, en güzeli. Super Mario çok güzel fikir bence. Evet efendim. Ee, Yasin Beyciğim. İstanbul'dan sonra başkentimiz Belgrad olmuş. Belgrad'a bekleniyorsunuz efendim.
Geliyorum. Ama şu Anadolu'yu bir sindirelim.
Hızlı gel be.
Kanka ordular anca ilerliyor. Görüyorsun. Benim elimde olan bir şey değil ya.
Kırım'dan açtım, geliyorum oraya.
Ee, şu an ne yaptığımızı merak edenler olursa Çin'in e, puppet'ı olacağım. Ve Çin'le beraber bütün Avrupa'ya kafa tutacağız. Hedefimiz o yönde, amacımız o yönde. Çin...
Çin bu modda oynayabilirsiniz beyler. Çin çok rahat. Ne isyanı var, ne derdi var, ne manpower sıkıntısı var. Topraklar da geniş. İstediğin gibi fabrika bas, geliştir kendini. Tavsiye edilir.
Sakın Osmanlı oynamayın abi.
<laughs> Samet diyorsa bunu vardır bir bildi, oynamayın beyler.
Abi Osmanlı oynamayın abi. Ben ki Kanuni'den sonra en çok tahtta kalan.
O çok yaratıcı yorum diyor.
Jim Evans Paşa çok harika bu arada.
Evet, Jim Paşa'nın cebine koyayım, ülkemi aldı elimden.
Ve Sedenaz e, meşhur oldun yaptıklarınla Yasin ama her acının sonunda bir güzellik var. Sametçim hayat oyunlar sana gülümseyecek demiş. Bana hayatta hiçbir şey gülümsemeyecek ama teşekkür ederim efendim desteğiniz için. Çok çok sağ olun. Yok gerçekten yani şanssızlık açısından e, çok sevdiğim bir film vardır, şansını seveyim diye. Hani böyle e, o abartı şanssızlık var ya, o gerçekten bende var. O gerçekten bende var yani hiç e, şey olmadım. Hani hastalık durumu falan olmadı bende. Geçen bir rahatsızlanır gibi oldum. Sağlık ocağına gideyim dedim. Doktorum yıllık izne çıkmış. Hani yerine vekil doktor bakıyor. E, ama o da bana bakmıyor. Çünkü sadece he balım
Ben niye geçemiyorum karşı tarafa? Ben karşı tarafa geçemiyorum.
gemilerden dolayı. Açtım gemileri geç.
He.
Yani böyle tam olunmayacak şeyler olur e, söz konusu ben olduğumda. Yani geçen e, efendim böyle benim e, yok ama bu söylenmez ya Yasin. Dün konuştuğumuzu <laughs> hatırlıyorum.
Hayır hayır hayır. Hey.
Kanka sana müjdeli bir haberim var.
Aha.
Transilvanya'nın aneksi yakın.
Mükemmel bir haber.
Biraz birazdan da Kırım'ı ane- Yo, Kırım'ı anekslemeye daha çok varmış. Abo.
Ben de
Kabız mı? Abi hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şey var ya.
babana nasıl açıkladığını sonra bana özelden anlatırsın. <laughs> O adamın tepkisini çok merak ediyorum.
Ay.
<laughs>
İnan kanka şey böyle anlamaya çalıştı sadece. Aa, hayır Basur falan değil ya.
Şey, çok sığ düşünüyorsunuz. <laughs> Daha güzel bir şey.
Abi muhtemelen sistemde bir arıza vardır yani, onunla alakalı gidip başvuracağım da o kadar meraklandırdık madem söyleyeyim. Ee, söylemeyeyim mi?
Söyleme dur. Hayır hayır hayır. hayır. Söyleme.
Neden?
Bunlar, ya yapma ya, boş ver, ne yapacağım. Bilmesinler her şeyi.
Değil mi? Sonra önünü alam.
Aynen.
Aa, hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şey ya.
Ön alamayız tamam.
Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şey. <laughs> Neyse yani özetle ben çok şanssızım, evet.
Çok bahtsız bir çocuk Samet ya. Bak oyunda hiç başıma gelmeyenler Samet'le oynayınca başıma gelebiliyor.
<laughs>
<laughs>
Ama oyunlarda da değil diyorum ya, hayatımın her alanında böyle.
Aynen.
En son böyle hayattaki en büyük şansım bu dediğim, bir ağzıma sıçtı o hayattaki en büyük şansım dediğim eleman. Öf yani böyle bir iki sene falan bir dünyamı kararttı. Söylesene be. <laughs> Ve Kadircan'ı, Samet abi benim karnım ağrıyor, hastaneye gittim, apandis çıktı. Geçmiş olsun kanka.
Normal.
Geçmiş olsun.
Normal bir şey aslında o.
La hadi artık beni fethet, kabız oldum.
beş x'e al. dört x'ten ancak kadar ilerliyor.
Toplarla bir geleyim mi yanına?
Belgrad'dayım şu anda. Niye hala kapitül olmadı?
Kardeşim ee, daha bir bu kadar da yerin altında varmış.
Yok, ay.
Şeye git. Jonstatan'a git.
Ora nere be? Gördüm tamam biliyorum.
Abi yüzde sıfır stability ile bu arada kapitüle olmuyorum ısrarla, farkında mısın?
Çok tuhaf ülkesi.
<laughs> Kapitüle olmuyorum kanka. Topçular falan da sınırda hiç istiflerini bozmuyor herifler ha.
Seni papıt Seni papıt almakla yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım bilmiyorum ama.
Aman aman. Aa, bak Zepyrus abi de geçmiş olsun dileklerini iletiyor Kadircan. Apandist olan ben değilim abi. Ama teşekkür ederim. Kanka bir bu kadar daha yerin altında var hala.
Neredesin be?
Vallahi ne bileyim yüzde doksan iki diyor. İlerle her yere. İlerle her yere. Bütün kareleri doldur.
Arkadaşlar safları sıklaştıralım.
Eflak'ın askerleri beni korumaya mı geldi? E ben kimseyi savaşa çağırmadım ki. Kırım'a baksana. Kırım'ın askeri mi bunlar? Yok, Eflak askeri. Adamlar set çekti.
Ya onların setini şimdi baştan yıkma.
Trina, Trina, Trina'ya ilerle, Tra, Trana'ya, Trana'ya. Trana, yürü.
Keşke atlı ordu yapaydım bileydim bu sefer için be. Ülken çok geniş.
Yürü yürü. Geniş olan başka şey. Neyse.
Ha Toton onu biliyoruz zaten be.
Ha. Pis herif.
Gurbetçi babalı muydu? <laughs>
Ülkeyi niye... Ama ülkeyi niye saldım şeyden dolayı. Ee, Yasin'in paputu olacağım, öyle girişeceğim sağa sola. Arnavutluğu başkent yaptık. Ne yapayım, ne yapayım?
E burada düştü. E sonraki?
Sonraki kanka bir bu kadar <laughs> daha yerin altında var.
Ha.
S- e, Selanik'e gidiyorsun canım.
Sabaha kadar buradayız herhalde.
İner misin aşağı?
İndim indim. Etiyopya Mısır'ı aldı.
Bu daha beni alamıyor bu bu bu.
Ya bitmiyor ki. Bu mod sakat kanka. Bu modda askerler ilerlemiyor.
Kanka askerlerin ilerlememesini geçtim. Beni kapitüle edememene ne diyorsun peki?
Sabahtan beri alıyorum başkentlerini. Beşinci başkenti düştü. Sen bana kapıcı.
<laughs> Ve Sedenaz umudunu kaybetme Samet'ciğim, her şeye rağmen güzel adamsın. Her şey güzel olur inşallah demiş. İnşallah efendim, inşallah. Herkes için, herkes için aynı şey geçerli.
Samet yüzsüzlük yapmaz mısın lütfen? Kapitül olur musun?
Al.
Öncelikle şu Trabzon'u al.
Ya <laughs> posta mı koyayım? Puppet. Teşekkür ederim kardeşim. Evet arkadaşlar, hayatımıza Çin paputu olarak devam ediyoruz kaldığımız yerden. Fabrikaların falan her şey yarı yarıya indi lan.
Şimdiki hedef Rusya. Azıl çek ordularını Rusya.
Ee, hangi ordularımı?
Ordun var mı?
Kanka bütün askerlerim terhis oldu.
Neden?
Bilmiyorum.
Bence ben Çin'den çıkayım, sen bunları tek at.
Yok ya, zaten çok uzun sürüyor. Neyse sen beni himayene almış oldun en azından, öyle mi diyelim?
Yani evet, ben Trabzon aldım için mutluyum.
Ya da çek ordularını savaştan savaşabildiğin kadar.
<laughs> Trabzon'a hazır.
Ben, ben de ordu basıp geliyorum, bekle.
Ya tekler geçeriz de.
Jim Evans Paşa ile ben de ordu basıp geliyorum.
O, onu çağırma vallahi direkt ordularımı silerim.
<laughs> Dur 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 dur, ben senin başına bir bela olayım, ben senin başına.
Oğlum senin senin puppetlar bağımsız ordu.
Nasıl ya?
Evet. E senden daha iyi başladılar.
Evet, ee, fark ettim. Çok iyi fark ettim.
Bence çıkalım ya. Bu mod çok salak saçma bir mod.
Gel Avusturya Macaristan'la bir göğüs tokuşturalım da öyle gidelim gel. Yani aldım beş x hadi, aldım beş x'e gel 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 gel.
Emin misin? Geliyorum. Çok sürmez yani, onları tekleyecek. Ama sen istiyorsan. Ya bak o en son Viyana girdiğimde ülkemi aldılar mı? Ülkemi aldılar, ben konuşamadım bak bile. Bu sene ne yapacaklar bilmiyorum. Bastı mı yollar?
Valla basmaya çalışıyorum.
Basamamışsın galiba çünkü ordularım açlıktan öldü.
Yürürkendir o be. Yok, bazı yerlerde hakikaten besleyemiyoruz. Hadi Overlord, göster bir Overlord'luğunu bakayım. Alem bir şekil görsün.
Ama koyduklarım sizi.
İlişki geliştireyim seninle. Abi abi sev beni abi diye.
Viyana'ya!
Lan ne ara açtın savaşı?
Fokusla gittim.
Ordu, ordu getirmedim ben.
Kanka, kanka devriliyorsun. Kan, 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 kan.
Devrilmiyorum. Yerleş. Ben savaşa beni çağırmadın ki.
Nasıl ya?
<laughs>
Abi Overlord'um sensin. Nasıl seni çağırmadım? Abi Çin'e herhalde sen karışma bir dur dediler.
Ya Samet ben savaşa gelmedim. <laughs> Bak benim ordularım nerede şu anda? Bak bir.
Koştura koştura gidiyorlar. Terk edin.
Seni Allah kahretmesin ya.
Kanka. Ama ama çok saçma. Direneceğim ulan.
Biz daha kalabalığız da bu arada. Sen <laughs> gene dönü topumuza çıktın ya.
Ya kanka fokusla daldım. Fokusla dalınca fokus seni dahil etmedi. Ben ne yapayım? Ha gelebildin mi lan?
Tuttuk tamam. Tuttuk tuttuk sıkıntı yok.
Tövbe ya Rabbim tövbe. Ülkenin yarısını kaybettikten sonra tabii. Çok yanlış adama bulaştınız lan. Evet askerlerim hareket etmiyor kanka.
Lan askerim var senin.
Ee, evet her şeyi bok ettik deyip gidelim mi?
Son bir vuruşalım da benim tüfeğim güfüm çünkü çok fazla.
Sen nasıl geldin kanka bana yardıma?
İntegret var dedim. Diploma sekmesinden. Senin savaşta katılma seçeneği sonradan geldi bana.
Abi ben senin vasalınım ama sana sormadan nasıl bana daldılar ki?
Sen fokustan daldığın için galiba modun olayını bugladın ve ondan oldu. Tabi adamlar bu arada Anadolu'ya girdiler.
Sen bu arada açlıktan ölüyorsun ha. Anadolu'ya mı girdiler?
Geliyorlar yani. Tutamayız bunlar. Çok ilerlediler.
Kanka yemek sıfır gözüküyor orada.
Galiba normal ya. Sen niye hemen aksiyona daldın ki?
Ben fokustan gidince sen de geleceksin zannettim.
Sen Justify atıyordun.
Justify atmadım işte, fokustan gittim.
İyi halt yedin.
Kanka Viyana'nın kontrolünü aldım. Geri verdim.
Ne yaptın sen? <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Kanka fokusla <laughs> Viyana'nın kontrolünü alıp geri verdim. Kanka bunlar mutant kanka.
Kanka bu... Ya bizi deviremezler de. Bak şu an itemiyorlar bizi ama.
Bende hala McDonald's eksisi var lan.
Hani
Abi hala Yeniçeri... Ne? Ha Mughal Empire'ı da aldın.
<laughs> mecbur. <laughs> Müttefik topluyorum.
Biz bence çok tatlı sıçtık ya.
Senin yüzünden.
Boku buraya bırakıp gidelim mi?
Vallahi on iki milyon manpower'ım var. Toplarım fazla. Hani bir milyon silahım, bir milyon tüfeğim, bir işte otuz K topum falan var böyle. Large cannon falan böyle. Ama sen bilirsin. Ben dövemezler bunu.
E biz de onları dövmeyek aynı şekilde.
Sabaha kadar bu elbet ölecekler. Sen bizim arkaya yol bas da biz bunları döveriz.
Hiç uğraşmayak be.
Tamam o zaman çıkalım bir.
Vallahi çıkak gidek gel.
Ben kaçtım.